Dünyanın en büyük 12. petrol ihracatçısı olan Libya'daki iç karışıklık petrol piyasasında vurdu. Çatışmaların rafinerilerin olduğu bölgelere sıçraması petrol arzını yaklaşık dörtte bir oranında düşürdü. Ham petrolün varil fiyatı son 2,5 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Petrol ihracatının yapıldığı Ras Lanuf limanı ile El Brega tesislerinin kontrolünün muhaliflerin eline geçtiği iddialar arasında. Limanlardan petrol sevkiyatının durdurulduğu bildirilirken Libya'da faaliyet gösteren İtalyan Eni her türlü duruma hazırlık yaptıklarını belirtti.
Abbiamo i campi
Kıyıdaki alanlarımızda, mesela ülkenin batısındaki Huafa'da üretim normal olarak sürüyor. Halen 34 çalışanımız o bölgede. Tabii ki bu olağanüstü bir hal, ancak çalışmalarımız sürüyor.
in una situazione un po' d'emergenza, ma
Eni, Libya doğalgazını kendi kontrolündeki Yeşil Akım boru hattıyla taşıyor. Libya, İtalya'nın ham petrol ihtiyacının %25'ini ve doğalgaz ihtiyacının %10'unu karşılıyor. Bazı Fransız, İspanyol ve Avusturyalı şirketlerin üretimlerini yavaşlattığı veya askıya aldıkları belirtiliyor.